Beşiktaş'tan Ferdi Kadıoğlu bombası. Mutlak bir sol bek almak isteyen Beşiktaş, rotasını adaya çevirdi. Siyah beyazlılar Premier Lig'de Brighton'ın formasını giyen milli futbolcu Ferdi Kadıoğlu için yılbaşı sonrası resmi girişimlere başlayacak. Beşiktaş, sol bek pozisyonuna transfer yapmak için Ferdi Kadıoğlu'nu listesine ekledi. Ferdi Kadıoğlu, Brighton'da oynayan ve 28 milyon euro piyasa değeri olan 26 yaşında bir futbolcudur. Ferdi Kadıoğlu bu sezon 19 maçta 1446 dakika süre aldı ve gol veya asist yapmadı. David Jurasek ile yollarını ayıracak olan Beşiktaş, Ocak ayında mutlak olarak sol bek pozisyonuna transfer yapmak istiyor. Beşiktaş transferde büyük oynayacak. Bu bölge için listesinde birçok isim bulunan Beşiktaş, transferde büyük oynamaya karar verdi. Siyah beyazlılar, geçmişte Fenerbahçe forması giyen ve şu anda İngiltere Premier Lig ekiplerinden Brighton'da görev alan Ferdi Kadıoğlu'nu listeye ekledi. Girişimler başlıyor. Yönetimin, milli oyuncunun transferi konusunda yılbaşı sonrasında girişimlerde bulunacağı öğrenirken, 26 yaşındaki futbolcu için ilk etapta sezon sonuna kadar kiralama teklifi yapacağı belirtildi. Tüm şartlar zorlanacak. Ancak İngiliz ekibinin Ferdi'nin ayrılığına hiçbir şekilde sıcak bakmadığı, Başkan Serdal Adalı'nın ise tüm şartları zorlayarak ne olursa olsun bu transferi bitirmek istediği aktarıldı. Sezon performansı. 28 milyon euro piyasa değeri bulunan Ferdi, bu sezon çıktığı 19 maçta 1446 dakika süre aldı. Milli oyuncu, gol ya da asist katkısı yapamadı.